Hayat ne acayip. Sen bir daha asla gelmem deyip çek git. Altı yıl adımını atma, tek kelime bile konuşma. İki güne döneceğim derken babamı kurtarmak yine Yusuf abime kaldı.
Hep didişiyorlardı, hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Bana canım kızım. Seyit Aslanoğlu. Sen zaten akıllı çocuk. Babam hep Yusuf abimin üstüne giderdi.
E o da onun üstüne gidiyordu. Hatırlasana, biz hiçbirimiz ağzımızı açamıyorduk. Bu manyak durmuyor ki. Oğlum diyorum bak sus. Bak Yusuf dayak yiyeceksin. Yok inat herif. Babasına çekmiş işte, didişip duruyorlar.
Mercan.
Sarp ne haber?
İyi, haberler sizde.
Nasıl?
Yok yani öylesine. Salih ne haber abicim? Bir yerlere gidelim oturalım mı? Şurada güzel bir yer var.
Olur. Salih?
Ha, yok ben sevmiyorum orayı.
E gitmeyelim o zaman.
Yo yani siz gidin.
Hayır canım, olur mu öyle şey hiç?
Mercan ısrar etme. Gelmek istemiyor. Hem bir kahve içip geleceğiz. Salih sen eve dön abicim. Ben Mercan'ı getiririm.
Yok buradayım. Mercan dönünce birlikte gideriz.
Ah Salih, hayırdır?
Afet Hanım'ın yanındaydım da Yusuf'tan haber götürdüm.
Yolunda değil mi her şey?
Yolunda yolunda. Demin telefonda konuştuk.
Sabah takas.
Sabah takas.
Salih. Pikachu.
Evet.
Sana küçükken Pikachu derdim. Bugün için sana çok teşekkür ederim.
İyi geceler Pikachu.
İyi geceler.
Ne haber Sarp?
Mercan, ne haber? Bak ben sözümü tuttum. Sesin de şıkır şıkır. Her şey yolunda değil mi?
Evet evet. İyi bir haber aldık bugün.
Bugün başlangıç. Bak gör, her gün başka bir şey yapacağım. Bundan sonra Mercan'a surat asmak yok.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hacı formanı götürmüyor musun?
Hiç çıkarmazdım üstümden ha Salih.
Vallahi Antakya Antakya olalı senin gibi forvet görmedi daha.
Antakya'da top koşturmam yetmiyormuş gibi. Bir de zavallı babam beni İstanbul'a maça götürürdü.
Arada ararsın artık.
Sen gelmiyor musun?
Yok. Burada bakarız bir şeyler.
Biz de döneriz canım. Yani hep orada kalacak halimiz yok ya.
Şakir Ağa doğrusunu yapıyor. Gidin buradan. Biraz uzakta kalmanız sizin için daha iyi.
İyi.
Neyse ben çıkayım, sen toplan.
Topladım.
Seyit de hiç inmezdi burada.
Severdi.
Azap'ın bazı hallerini Seyit'e çok benzetiyorum.
Ya başımın belası yani.
Olsun. Ne güzel bir kardeşin var. Bugün abim için ayrı, senin için ayrı korktum biliyor musun?
Niye?
Yusuf abim biliyorsun. Çekti gitti. İçeri girdi. Yokluğuna alıştırdı bizi. Ama sen hiç bırakmadın. Hiç çekmedin elini üstümden. Abim olmadan yaşadım da. Sen olmasan ne yaparım? İşte onu hiç bilmiyorum. Ne biliyoruz kadının burada olduğunu?
Bilmiyoruz. Soracağız.
Keşke ben sorsaydım.
Niye?
Biliyorum ben bu kafeyi, Sarp'la geliyorduk hep. Hani sen okuldan sonra hep abimle Zeytin'e falan dalıyordunuz ya. Mercan senin ne işin var? Mercan sen ne yapacaksın? E ne yapayım, ben de Sarp'ın peşine takılıp geliyordum buraya. Hatta ilk elimi burada tuttu.
Vay be, demek ilk burada başladı yani mevzu.
Hah, geliyorlar.
Aynı mevzuları onlara da anlatırız.
Şey... Kadir Bey buranın müdürü.
Merhaba. Merhaba, geçmiş olsun Mercan.
Sağ olun.
Affan durumdan bahsetti. Görüyorsunuz burası çok yoğun. Ee, her türlü insan girip çıkıyor.
Ya akşamüstü gelmişler. Bir Şakir alacağım bir de bir kadın. Yarım saat kadar oturmuşlar.
Öyleymiş. Ee, Şakir Bey'i biliriz de konu hakkında fazla bir malumatımız yok. Ee, numarasını aldık. Ee, herhangi bir şey olursa size bildiririz.
Anladım. Anladım. Teşekkürler. Sağ olun.
Tabii.
Kadir abi çok teşekkür ederim.
Ee?
Ne?
Gidiyor muyuz yani şimdi?
Ya ne yapacağız?
Ne bileyim Salih, sorup soruşturalım herkese.
E sorduk ya işte bilmiyoruz dedi. Hadi başka yerlere sorarız.
Abi. Abi ben Hıdır. Demin duydum birini arıyormuşsun.
Tanıyor musun?
Tanırım abim, tanımam mı? Babam yanında çalışırdı. Şakir Ağa'nın çok iyiliğini gördük.
Oğlum Şakir Ağa'yı demiyorum. Kadını tanıyor musun?
Gördüm abi. Ağanın kahvesini ben götürdüm. Ağam sağ olsun harçlık verdi.
Ya anlat kim bu kadın? Nasıl biri?
Mercan hadi biz gidelim.
Niye?
Ya bir müsaade.
Niye gidiyorum Salih?
Mercan hadi çıkalım.
Tamam ya. Bitti işte. Sinirimden ağlıyorum Salih.
Tatlı alayım mı sana? Şu sevdiğin şekerlerden. Dondurma. Bak.
Yok Salih, bu tatlıyla geçmez. Ben daha hırsımı alamadım ondan.
Yok şimdi Allah için güzel olay çıkardın yani. Hırs falan kalmamıştır. İç içinde tutmadın ki ne varsa bam bam bam.
Tamam.
Ne tamam.
Dondurma.
Ha şöyle ya. Hadi gidelim o zaman.
Vay Salih.
Aa Furkan ne haber ya?
Bin yıl oldu be.
Vallahi öyle oldu.
Tanıştırayım nişanlım Filiz.
Merhaba Salih.
Merhaba Filiz.
Mercan.
Arkadaşıyım.
Evet. Furkan'la bir şeyden tanışıyoruz. Biz aynı hukuk bürosunda staj yapmıştık oradan.
Siz de mi avukatsınız? Yok, ben ziraat mühendisiyim de şu an çalışmıyorum.
Vay be nişan nişan.
Eyvallah eyvallah. Sen ne yaptın ya? Öyle bir türlü aşılamadığın bir kız vardı.
Pardon. Hangi kız?
Ya yok ne kız oğlum sen yanlış hatırlıyorsun.
Ya bırak, bütün yaz boyunca kafamın etini yedin hani. Kız da kız, kız da kız.
Salih kim?
Ya yok öyle sen nereden çıkardın ki? Ne kız oğlum?
Bırak oğlum, o kadar moruklamadık daha. Hani şu her gece şiirler yazdığın kız.
Ay Salih kim söylesene.
Ya bir şey yok şu an bayağı yazıyor yani. Öyle kızımız yok. Bilmiyorum Furkan biz gitmemiz lazım abi.
Tamam tamam.
Hayır.
Açmayalım havayı.
Memnun oldum.
Aynen abi.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz.
Memnun oldum.
Ben de. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Salih, ben biliyorum ha.
Neyi?
Kızın kim olduğunu.
Ya yok kızımız sallıyor yani. Yok kız bayağı uyduruyor.
Var var, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya sen Elif'e aşıktın.
Ne?
Yani yok muydu böyle derste pısır pısır konuşuyordunuz, yan yana oturuyordunuz artık ne konuşuyorsanız.
Seni konuşuyorduk be Mercan. Kimi konuşacağız?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Elif soğuk kızdı ya. Sen daha iyilerine layıksın.
Sağ ol. Hadi gidelim dondurma mı yiyeceğiz, ne yiyeceksek.
Salih bu kadın gelmedi hala ya.
E para istedi getirdik. Gelir merak etme.
Ya boş çıkarsa o disk midir, C D midir her neyse.
Yok, onu göze alamam.
Ha biz de boş adam değiliz diyorsun yani.
Yani.
Bir şey soracağım. Salih, sence kim?
Hayır.
Evet, babamın telefonundan mesaj atan, Asiye'nin mektubu iç eden.
Bilmem.
Tahmin de mi etmiyorsun?
Yani aklımda birileri var ama.
Kim?
Söylemem.
Ya Salih.
Sence kim?
Ya önce ben sordum, söyler misin kim?
Salih Bey.
Biziz, benim yani.
Siz?
Aleyhine.
Buyurun.
Ee?
Ne?
Kimmiş?
Bilmiyorum.
Salih evin içinde mektuplar uçuşuyor, mesajlar gidiyor. Kadının teki içinde hainin olduğu bir C D veriyor ve biz bilmiyoruz.
E, seyretmeyin dedi Yusuf.
Ya hiç merak etmiyor musun?
Ediyorum ama söz verdim.
Alacağım o C D'yi abimden.
Mercan. Ne diyeceğim kıza?
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim abi? Şimdi tam emin olmadan kızın karşısına geçip bu senin annen değildir demek.
Yok öyle denmez. Öyle denmez.
Lan isyan ediyorum ha. Kızın o kadar yüzü gülüyor, o kadar sevindi.
Ne?
Hı?
Kim sevindi ya?
Kimse sevinmedi.
E öyle dedin az önce.
Ya yok, bizim çocukluktan arkadaş evleniyor da onu konuşuyorduk.
Ha, sen onu diyorsun. Otursana, gel.
Gel gel otur böyle, ben kalkıyordum zaten. Bir dolanayım.
Ee, nasıl hissediyorsun?
Annemle ilgili mi? Hem garip. Tabii. Hem de sürekli anne demek istiyorum. Anne neredesin? Anne gel. İyi geceler anne.
O ne diyor?
Bana mı?
Genel ne anlatıyor?
Pek bir şey anlatmadı daha. Yani ben de üstüne gitmiyorum. Ama yarın çıkacağız beraber.
Bugün de çıktınız.
Yarın başka. Baş başa çıkacağız. Hem annem de öyle dedi.
Yalnız kalmasaydınız.
Niye?
Sana bir şey olmasın.
Olsa üzülür müydün?
Sana bir şey olmasına izin vermezdim.
Yine tutamamışsın kendini, yemek film olmuş.
Kim söyledi? Bu evde bir an gıybet hala olduğunu unutmuşum ben. Halam yemekte eniştemi kayırıp böyle abime laf edince tutamadım çenemi.
E sen de bilmiyor musun halanı?
Ya bu arada sen abimle konuştun mu?
Şakir Ağa kimse bir şey seyretmesin demiş.
Ya seyretmedik işte, çatlayacağım meraktan artık ama.
Karar verecek.
Sonra?
Sonra da artık hain kimse
Hain kimse. Hain kim olacak Salih? İçimizden. Evin içinden ya, bizden biri. Bu dünyada birbirini bizim kadar seven başka aile yoktur diyordum.
yoktur.
İnsan birini sevince, nasıl anlatsam? Yani insan sevdiğinin kalbini kırar mı Salih?
Kırar.
Kötülük yapar mı sevdiklerine?
İnsan en büyük kötülüğü sevdiğine yapar.
Niye?
İnsan işte.
Sen yapar mıydın? Yok, yapmazdın. Sen başkasın.